Şimdi feyecidullah fi evveli sahife ve ahiri sahife hayran. Hepimizin dosyası var. Kimisi beşte kalkar, dosyası beşte açılır. Kimisi dokuzda kalkar, dokuzda yazılır. Yani amel etmeye başladı iradeli. Uykuda gitti, birine tokat attı. Bundan günah yok ki. Yani uyuyordu, hanıma bir vurdu şöyle. Rüyada vurdu veyahut karının boğazını sıkıyor. Bazıları uyur gezerler de var. Tabii, ne yapıyorsun diyor, kalkıyor falan. Yani bunda günah yok ki çünkü adam uyuyor. Ama sakın uyuma numarası yaparak falan tokatlamayın böyle şeyler. Ayıptır, yazıktır, günahtır yani. Şimdi amel ne zaman başlıyor? İrade başlayınca başlıyor. İrade ne zaman başlıyor? Uyanınca başlıyor. İradeli ameller günah veya sevap olur. O noktadan sana da defteri ne yapıyorlar? Açıyorlar. Senin defterinin başı inşallah dörtte falan başlamışsındır. Teheccüde falan. Yani dokuza ona kaldıysan yandık. Neyse başladı beşte. Ben sizi teheccüd ehli diye düşünüyorum. Dört buçuk beş. Başladı defteriniz. Ondan sonra ne oldu? Efendim kapandı. Kaçta kapandı? İşte yatsıdan sonra sohbetten gittiniz. on birde yattınız. on ikide yattınız. Ben sizi bırakırsam yatacaksınız yani. Yat, yattınız. Efendim burada defter kapandı. Bu defter Mevla'ya arz edildi. Mevla baktı, kalkmış yataktan, ne demiş? Elhamdülillahi ahyana ba'de ma matena ve lehil ba'su ve nuşur. Mesela uykudan uyanma duası. Yani bunun gibi birkaç dua daha uykudan uyanınca var. Dualarım kitabında uykudan uyanma duaları var. Çok da faziletli, müjdeli, e, teheccüdün kabul olmasını sağlayan, namazın kabulünü de sağlayan uyanma duaları da var. Hatta ölürse diyor onu okuduktan sonra yataktan düşse bir şey olsa, oldu ya adam lavaboya gidemeden ölebilir mi? Bazı insanlar e, şalvarını çekerken dizine gelmiş ölüyor. Yani aniden krizler var, şunlar var, bunlar var. Ölüm meselesi, saniye meselesi. Hatta o hadis-i şerifte diyor ki, bu duayı okuduktan sonra diyor, o başka bir dua yine. Elhamdülillah diye başlıyor yine. Hani Allah'a hamd ediyorsun, hayat nimetini yenilediği için, ruhunu bedenine iade ettiği için, uykuda canını almadığı için hamdden. Bu duaların hep ekserisi hamdle başlar, uyanma dualarının. O duayı diyor, okuduktan sonra diyor, e, düşse diyor, sedirden düşse, <laughs> yani neyse acayip bir hadis-i şerif. Yani ölse diyor, şehittir diyor. Yani o arada abdest bile alamasa, sabah namazı kılamasa şehittir diyor. Hani başına bir şey gelse demek istiyor. Bunlar önemli şeyler. Çünkü uyanırsın, bunu okursun, ondan sonra bir zelzele, an meselesi Kaç kişi, on binlerce kişi uyanıp da o duayı okuyabilecek vakit buldu ama o telaştan sallanıyoruz diye hiç okuyamadan ölenler var. Halbuki uyanır uyanmaz onu ezbere hemen okumayı adet edinseydi, o zelzelede ölseydi şehitti otomatik. Zelzelede ölenin şehitliği ayrı. Burada hadisle özel bir şehitlik var. Bak şimdi diyor ki oradan düşerse sedirden diyor. O duayı da bulursanız dualarımdan söyleyelim ha. Elhamdülillahi yumsikus semâ tekâ alel ardı illâ bi'iznihî Allah bin nâs le raufur rahim, öyle bir şey. Yani ama bir kısmı daha var. Çok da uzun da değil. Ama insan hemen bence yatağın kenarına bunu yapıştıracaksın. Kitabı açana kadar bile vakit geçme. Şöyle güzel bir bandaj koyacaksın oraya. Ondan sonra hemen uyanır uyanmaz göreceğin yere. Işığı aç, hemen onu okuyacaksın. İlk iş. Güzel olur mu? Olur tabii. Çünkü ondan sonra kılacağın namaz da faziletleri çok olur diyor onu okuduğu için. Normal namaz olmaz diyor yani. Ve insalla salla fi fezaile. Salat yaparsa faziletler içinde çok salat, namazı çok faziletli olur diyor. Yani mühim bir dua, ilginç bir şey yani. Hiç böyle bir değişik yani. Bir de niye ölürse diyor hemen peşine. Tabii ölüm aniden gelir meselesi. İşte bu zelzele gibi dolu olaylar var. Yataktan kalkıyorsun, şuraya gidemeden ölürsün yani. Çünkü bazı kere sarsıntıdan uyanıyorsun zaten. Uyanır uyanmaz okunması meselesi. Şimdi mühim olan neymiş? Defterin başında ne buldu? Hayır. Hayır ne demek? Allah dedin hayır. Allah derken zikir için ha. Allah belanı versin dersen değil yani. Allah Celle Celaluhu der zikir için. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Anladın? Sübhanallah. Ama zikir için anladın? Böyle efendim şarkı dinlerken fesubhanallah falan demekten zikir olmaz yani. Şarkıda, türküde de var fesubhanallah falan. Şimdi bayağı bol miktarda şarkının içine zikirler koymaya başladılar yani. Çok tehlikeli, sıkıntılı işler. Şimdi sen e, sayfanın başında neyle başladın? Elhamdülillah lezi diye bir duayla başladın. Peki sayfanın sonu kapattın. Neyle kapattın? Ben size ne öğrettim? Dedim ki hiçbir dua bilmeseniz bile yatağa yattığınızdan sonra yani Estağfirullah el-azîm ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyûme ve tûbü ileyh. Her müezzin söylüyor namazın peşine. Üç kere deseniz uyumadan evvel denizin köpükleri kadar günah olsa affedilir. Bu zaten ezbere bildiğiniz bir şey ya. Bunu da mı söyleyemiyorsunuz? Yani hakikaten öyle yorgun oluyoruz ki bazı.
Ya bu nefis ne iştir ya? Ya diyorum, yatıyorum şimdi, bir şeyler okuyorum tamam da, ya şu estağfurullah, ya <laughs> estağfurullah, diyeyim mi demeyeyim mi diye düşünene kadar demiştim yani. Çok uykulu oluyorum ya. Ya düşünene kadar demiştin, daha düşünme ya. Ağzım zor açılıyor biliyor musun? Ağzım böyle. Yani hastalık da var, ağır uykum da oluyor bazı kere. E yani nefis işte. Allah. Dırdır etse orada beş dakika daha konuşabilir. Ama bir estağfurullah lazım. Yani iki dak- bir dakika tutmaz, birkaç saniyede biter diyemiyorum. Ve çoğunuz bu istiğfarı üç kere okumadan uyuyorsunuz. Ben biliyorum. Nereden? Kendimden diyeceğim ama kendimden değil. Ben ekseri okuyorum. Ben okuyorum yani. Hiçbir şey okuyamasam, ölüyor olsam bunu okuyorum. Artık yani. Gittim yani. Bunu okumaya çalışıyorum yani. Bir de otuz üç Sübhanallah, otuz üç Elhamdülillah, otuz dört Allahu Ekber. O var ya, zaten <laughs> onu okumaya niyet ettiğin anda uykun yoksa uykun geliyor hemen. Otomatik geliyor. Bari bunu çekeceğine diyor, uyu diyor yani. Şeytan diyor, şeytan. Şeytan diyor ki, sen diyor bunu yapacaksan diyor, halbuki üç dakika tutmaz. Ama o kadar yattıktan sonra ama. Otururken değil. Yattıktan sonra diyor hadis-i şerif. Çok sahih, Buhari. Hazreti Ali Efendimiz'e, Fatıma annemize hediyesi. Dediler bize, ya Resulallah sana şeyler gelmiş, köleler gelmiş, cariyeler gelmiş, yani ganimet mallar. Bizim de Fatma'nın radıyallahu teala Fatıma annemiz için diyor işte, çok hizmete muhtaç. Hasan Hüseyinleri var, işte ev işleri yapamıyor, ibadeti çok. Yani bir hizmetçi bize hani. Diyor ben size diyor daha hayırlı bir şey öğreteyim mi? Buyur ya Resulallah. otuz üç Sübhanallah. Yattığınız, bize ateytümâ mazâci'akuma. Yatağınıza geldiniz, yattınız diyor. Fesebbihallah selâsen ve selâsen. otuz üç kere Sübhanallah diyesiz. Ve vehmedallah selâsen ve selâsin. otuz üç kere hamd elhamdülillah diyesiz. Fekebbirallah erba'en ve selâsin. otuz dört kere de Allahu Ekber. Yüze neyle tamamlanıyor? Allahu Ekber'le. otuz dört kere Allahu Ekber. Böyle say saymayı ise sayarsın. Veya tesbih koyarsın yatağın kenarına. otuz üç, otuz üç, otuz dört. Fezâlikumâ hayrun lekumâ min hâdimi. Size benim dünyada sürekli hizmetçi vermemden daha hayırlı bir şey öğrettim size. Hazreti Ali Efendi, biz olsak biz ne diyoruz? <laughs> Değil mi? Ne alaka değil mi? Biz ne diyoruz? Tövbe estağfurullah. Yani içimizden geçer değil mi bizim? He? Gittin Efendi Hazretlerine dedin ki yeme ekmeğim yok Efendi Hazretleri. Açım, ölüyorum. Çocuklar da evde ağlıyorlar. Bir çorba parası verir misin? Efendi sana diyor ki otuz üç Sübhanallah de. Tamam mı sen? Sen de bir şey diyemezsin belki ama kapıdan çıkarsın. Ben ne diyorum? O ne diyor?
He? Ama işler öyle mi? İşler öyle değil. Dün bir Hacı abinin evindeydim, Uğur Efendi'nin babası. Allah selamet versin. seksen küsur yaşında, Allah hayırlı uzun ömür versin. Mübarek adam, çok da tatlı konuşuyor. Kilisli yani, kilis şeyiyle, şivesiyle konuşuyor. Çok tatlı konuşuyor, yaşlı babam. Çok bayıldım. Aynı şeye benziyor. Medineli Hacı Osman Efendi gibi buyuruyor. Ne, ne buyuruyor? Öyle konuşuyor ya Medineli Hacı Osman. Ne buyuruyor? O da öyle konuşuyor. Dedim seni dinlettim bana bak. Hacı Osman Efendi'yi dinle dedim. Çok benziyorsun. Ya dedi, aç kaldık, açık kaldık, perişan olduk Kilis'te gençliğimizde. Babası vefat etmiş, bir şeyler olmuş falan. Annesi dedi ki şu evliya var, canlı evliya. Osman Siracettin Efendi Hazretleri vardı Hadımköy'de. Mevla şefaatlerine nail eylesin. O mübareğin halifesiymiş o. Çok sene evveli söylüyor yani. Belki de altmış senelik iş. Onun halifesiymiş orada. Annem gönderdi bana. Ben de gittim diyor. E, bir kadın açtı kapıyı, çekildi geri. Dedi ki diyor, şimdi o zat içeridedir artık, o nesiyse diyor, onu bilmiyorum. Kapı sana açılırsa girersin. Açılmazsa kapı, biraz dur beş dakika git. Yani kapı kendi açılıyormuş diyor. O zatın. Bekle bekle diyor, ümidi kesiyorum. Sonra kapı açıldı, kendi açılıyor. Açıldı kapı diyor, elhamdülillah kabul olduk diyor. Girdik içeri diyor. Oturdum diyor. Ayağa kalktı. Uzun da bu, bir doksan boyu vardı o zatın diyor. Bir şey dedi ama adını unuttum. Sabri Efendi mi dedi. Neyse. Rahmetullahi aleyh. Allah makamını âli etsin. Dedi ki diyor, ben de kalkmaya kalktım. Sen otur, sen otur dedi. <laughs> Diyor. Oturdum diyor. Ne derdim var dedi diyor. İşte çok fenayız. Açız, açız. Çoluk çocuk perişan. Yemek kalmadı. Babamız öldü. Şöyle oldu böyle. Tamam tamam dedi diyor. Durdu diyor. Dedi ki diyor, <laughs> la havle ve la kuvvete illa billah, devam et. Ee, bak evladım dedi diyor. Çok yakında diyor para gelecek. Paradan sonra da iş bulacaksın. İşten sonra da diyor öyle zengin olacaksın, şöyle olacaksın, böyle olacaksın. Saydı da saydı diyor. Biz diyor evde ekmek yok, herkes aç ağlıyoruz diyor. La havle ve la kuvvete illa billah ben zaten diyordum diyor. Yani neyse <laughs> oradan yani adama bir şey demiyor evliya diye annesi göndermiş. Hiç diyor bir şey demedim diyor. Tamam Efendi Hazretleri <laughs> dedim diyor. Hadi bakayım diyor, annene selam söyle. Çıktım gidiyorum diyor, böyle dedim diyor. Ne alakası var dedim diyor. <laughs> Ha dün anlattı ya. Ya eve geldim diyor, ta eve geldim biraz geçmedi diyor. Annem dedi ki diyor, on iki tane zeytin ağacımız vardı, on ikini de sattım, o zamanın parası altı yüz lira. Bundan sermaye yap, bir iş tuttur. Ondan sonra zaten yani bunu geçim olsun. Ondan diyor işe başladım, oradan bir iş, buradan bir iş. Oo, şimdi bütün oğulları olmuş trilyoner. Kısa zamanda da diyor bolluk bulduk diyor yani. Daha diyor eve gelene kadar.
Ama işte itikat edeceksin. O tabii nefis vesvese verir ama vesveseden mesul olmazsın. İçeriden şeytan dedik yani ne alakası var? İşte onun için diyorum size hizmetçiden daha hayırlıdır. Ben de bunu her zaman yapamıyorum. Doğruyu konuş. Çok ağırlaşıyorum bazı. Biraz bazı öbür şeyleri okuyorum. Okuduktan sonra akşamdan kalan okumalarım oluyor. Onları biraz okuyorum. Uyku bir bastırıyor. Ondan sonra yapayım, yapmayayım. Yapıyorum bazen. Yaptığım zaman çok acayip iyi rüyalar görüyorum. Ama ve lakin bazen yapamıyorum. Ama Hazreti Ali Efendimiz bunu öğrendiği zaman ne alakası var dedi mi? Fatıma annemize gidip böyle böyle öğretti bize baban sallallahu aleyhi ve sellem dediği zaman o dedi mi ki bu nasıl iş ya? Benim ellerim efendim nasır bağladı buradan, belim şey oldu, kamburum çıktı buradan ekmek yapmaktan, un ele elemekten. Dedi mi? Evet. Amel ettiler mi? Ettiler. Kazandılar mı? İşte bak. Ne büyük adam oldular. Cennet kadınların efendisi oldu. Hazreti Ali Efendimiz değil mi? Cennet delikanlılarının efendisi oldu. E şimdi böyle oluyor. Hazreti Ali Efendimiz'e dediler, sen bunu hiç unutmadan hep amel ettin mi? Dedi ki amel ettim dedi. Dediler, velâ leylete sıffin, Sıffin gecesi hani harp vardı ya sahabe aralarında işte orlar. Sıffin gecesi onun en dertli gecesi. Hele ki Müslüman Müslümana savaş patlamak üzere ne kadar zor onlar için. En zor mesele yani. Dediler ki Sıffin gecesi de okuyabildin mi? Yani o kadar telaş var yani, savaş var. Dedi ki Sıffin gecesi de unutmadım. Baştan dedi biraz yattığımda unuttum dedi telaştan. Biraz uzandım dedi. Unutmuştum dedi. Sonra gecenin sonuna doğru hatırladım dedi. Okudum dedi. Yahu bir gece unutacak olsa o da o gece, o gecede okumuş. Biz neredeyiz? Dualarım kitabının neresindeyiz? Yataktan kalkmaktan bir daha yatana kadar da orada bütün zikirler, dört yüz küsur. Duaların neresindeyiz? Hangi sünnetle amel etmekteyiz? O zaman dünyada da bereket bulacağız. Ahirette de hayır göreceğiz. Esas mesele ne? Defterin başını hayırla açacağız. Defterin sonunu hayırla kapatacağız. Melekler de bunu Mevla'nın huzuruna koyacak mı? Makam, teftiş makamı. Mevla bakacak. Mevla biliyor da şimdi meleklerle şahitli iş yapıyor. Sayfanın başında ne var? Elhamdülillahillezi var. Sayfanın sonunda ne var? Estağfirullahillezi var. Mesela.
Arada da kelam yok. Konuşmadan uyuyorsun. Hanımla muhabbetlerini falan bitirdikten sonra. Son sözün zikir olsun. Hanım ikide bir durur. Ha hatırlamışken. Ya otururken hatırla be. Kaç saattir meyve yedik, çay içtik ya. Zikir yapıyorsun yapıyorsun, bir daha bir şey hatırlıyor. Böyle şey olur mu ya? Beni zikirden meşgul etme. Son sözümüz zikir olsun da sayfanın sonuna bakacak Mevla. Ölürsek son sözümüz zikir olsun. Ha, buna dikkat edelim. İlla kâlallahu Teala. Ben hep hanımdan sonra uyuduğum için öyle bir sorunum olmuyor yani. <laughs> Ama sizi bilmiyorum. Siz evvel uyursanız konuşmamaya dikkat edin. Son zikirden sonra. Ama hanımla ne işiniz var? İşlerinizi önce görün yani. Onlar mani değil. Ondan sonra e ben gusül alamadım. Çok yorgunum. Gece kalkacağım alacağım. Sabah namaz mı? Olabilir, caizdir. Ama bir abdest al en nihayetinde. Ya abdest alacak halim yok. Uykudan ölüyorum. O zaman avret yerini yıka. Sadece bir avret yerini yıka mesela. Ondan sonra e ben şimdi cünüp vaziyette yatıyorum. Estağfurullah lezi okuyabilir mi? Okursun. Çünkü o ayet değil. Anladın? Dua olanları ayet dışında. Mesela diyor ki Kehf suresinin sonu dört ayet. E onu okuyamazsın. Kulüvallah okuyamazsın. Fatiha okuyamazsın. Ama diyor ki elhamdülillahillezi, estağfurullahil azimellezi. Diyor ki sübhanallah velhamdülillahi. Öyle de dualar var ya. Cünüp de olsan okuyabilir misin? Sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Erba'u kelimat. Dört kelime var. La estagni anha cünübün. La yumsiku anha cünübün. Cünüp bile onlarsız duramaz. Yani cünüp bile onlarsa onları okumadan durmasın. Yani zikirde olsun. E çünkü insan cünüp olabilir. O anda da zelzele kopar. O anda da yel gelir. O anda da sel gelir. La ilahe illallah demeden mi öleceğiz? Yani cünüp ayet okuyamaz. Anlatabildim? Zikir okur. Peki la ilahe illallah ayet değil mi? La ilahe illallah müstakil ayet değil. Ayetin içinde geçiyor. Ama sen fâlemennehu la ilahe illallah ve estağfir li zembike ve lil müminin. Sen ayeti okumuyorsun. Burada zikir için okuyorsun onu. Anladınız mı? Ama tarikat dersine başlarken nasıl başlıyorsun? Ha la ilahe illallah, la ilahe illallah öyle diye başlamıyorsun işte. Sol elini kalbin üstüne koyuyorsun. Sağ elinde tesbihi onun üstüne koyuyorsun. Estaizu billah fe'lemennehu la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Kaç kere dedi? E beş bin kere. Arada konuşma. Konuşursan yeniden fa estaizu billah fe'lemennehu. Çünkü orada neye niyet ediyorsun? La ilahe illallah'ın hepsini aynı zamanda Kur'an'dan ayet olarak niyet ediyorsun. Onun için estaizu billah diye ayete başlar gibi başlıyorsun. Fa'lemennehu da ayetin başı olduğu için La ilahe illallah beş bin kere okuduğun zaman sana ayrıyetten her harfine on hasene yazılıyor Kur'an okuduğun için. Anlatabildim mi?
Ama arada konuştun, bir şey oldu, yeniden başladın. Direkt la ilahe illallah başlarsan ayetin sevabı on hasene yazılmıyor daha. Zikir sevabı yazılıyor. Ama yeniden başlarken estaizu billah fe alemennehu diye başlayıp la ilahe illallah, la ilahe illallah dersen hepsinde ayet okumuş oluyorsun. Anladın? Onun için la ilahe illallah ayet olarak okuyacak adam ne demesi lazım başında? Estaizu billah demesi lazım. Kur'an'a estaizu billahsız, euzu billahsız başlanmaz ki. Ama normal zikirlerde, cünübün yaptığı bir zikirde mesela estaizu billah'la başlanmıyor ki zaten. O la ilahe illallah diye direkt zikrediyor. Anladınız mı? Ya anlatmasam size kim bilir nasıl gideceksiniz ahirete yani. İnsana denk gelir, ölüm aniden gelir. Zikre mani yok. Hep zikredin. Sübhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah ve allahu ekber. Bu dört kelime cünüp bile bunsuz durmasın diyor. Çünkü yıkanana kadar vakit geçer, su ısınır, belki biraz dinleneceğin, bir saat sonra yıkanacaksın. Çünkü namaz geçmedikten sonra harama girmez. İlla kâlallahu Teala. Sayfanın başında Mevla ne buldu? Hayır buldu. Senin inşallah, benim de inşallah. Sayfanın sonunda hayır buldu. İlla kâlallahu Teala. Mevla Teala ne buyuruyor? E üşhidüküm enni kad gafertu li abdi mâ beyne tarafey sahifeti. Ey iki meleğim! Siz bu adamın yazıcılarısınız. En yakın şahitlerisiniz. Ben sizi şahit tutuyorum ki bu kulumun amel defterinin iki tarafı var ya, bir başlattı, bir de bitirdi. Bu arada ne varsa ama ne varsa affettim. Bu defter dürülmüştür. Sen sabah kalktın beşte, akşam yattın on ikide. Bu arada ne günah varsa illa var. Mevla demiyor ki ya bu fazla günah çıktı ya. Bu <laughs> adamı affetmesek, bu hesabı ben böyle tahmin etmiyordum, fatura ağır geldi. Mevla böyle bir şey demez. Çünkü Mevla'ya hiçbir günah büyük gelebilir mi? Büyük gelmez. Onun için diyor ki ben başına bakarım, sonuna bakarım. Sayfanın başı sonu hayırsa arada ne varsa, hadis böyle Tirmizi, arada ne varsa affettim. O zaman uykudan uyanma duaları önemli miymiş? Uyurkenki duaları, zikir önemli miymiş? Çünkü aradakini ne yaptırıyormuş? Sildiriyormuş. Ha, ona göre. Peki buradan ne çıktı? Buradan şu çıktı. Bu hadis-i şerif bunu günlük hesap için söylüyorsa, Evliyaullah ne buyurmuş? Senelik hesap da buna dahildir. O zaman ne oluyor? Önümüzdeki salıyı, on üç Ekim salı, ikindiden sonra senenin son saatleridir. Akşama bir saat kaldı, yarım saat kaldı. Ne demek? Sene bitmesine yarım saat kaldı. on dakika kaldı ne demek? Çok önemli. Sene bitmesine on dakika kaldı. Senelik defter kapanıyor. Salı.
Biz akşamına nerede olacağız inşallah? Sinan Erdem'de. Hanım kardeşler de gelecek inşallah. Ayrı yerden girecekler, çıkacaklar inşallah. Çocuklarına sahip olsunlar. Çocuklar kaybolursa çok üzülüyorum ben ha. Çocuklarını yandan ayırmasınlar. Bu hanımlar da bir acayip ya. Çoluk çocuğunuza sahip çıkın. Ya da sahip çıkamıyorsan babasına belaat başına. Ver babasına. Ne yapayım? Yani o baksın yani. Siz bu kadar her hafta sohbete gidiyorsunuz. Bu hafta da sen bak de ya. Hanım öyle desin yani. E biz gelemiyoruz desin. Ha, Sinan Erdem'de olacağız. Şimdi bu Sinan Erdem Hicri yılbaşımız olacak. Yüz bin hatim sevabı inşallah duaları yapılacak inşallah. Şühedamıza efendim bir e, hediyeler yollayacağız. Peki. Bu millet otuz Aralık, otuz bir Aralık için Hristiyanların Noel'ini kutlamak için nasıl hazırlanıyor? Bu Müslümanım diyen millet nasıl hazırlanıyor? O vitrinler nasıl süsleniyor? Çam ağaçları nasıl devriliyor? Hindiler nasıl Kurban Bayramı zannedersin, hindiler nasıl kafile kafile gidiyor? He? Ben gördüm, hindi satıyorlar böyle bayağı şey. Peki, şimdi bu Hristiyan meraklılarının, bu kafirlere benzemeye çalışanların inadına biz bu sene on üç Ekim Salı akşamındaki Hicri yılbaşımızı daha canlı, kendimiz açısından daha canlı ve daha heyecanlı kutlamak için Sinan Erdem'e gelecek miyiz inşallah? He? Ben de Ahmet Davutoğlu reisler gibi konuşuyorum şimdi ha. He? Ben sizden para istiyor muyum? Sinan Erdem'e girişte para var mı? Rey istiyor muyum? He? Ödüm kopuyor rey. Ne rey ya? Sakın beni muhtar bile seçmeyin. Hiç. Aday olursam seçmeyin. Muhtar bile olamam. Çünkü beş, baş edemem ki ben bu milletin yükünü nasıl alayım? Kendimi yönetemiyorum da. Milleti nasıl yöneteceğim? Para istemiyorum, rey istemiyorum. Kafirlerin inadına, kafirlere benzemeye çalışan gafil Müslümanların inadına biz Allah için, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin o İslam devletini kurması için yapmış olduğu, çileler çekmiş olduğu o hicret yolculuğu ve neticesinde o bütün muhacirlerin kutlu ve kutsal hicretlerinin anısına ve hatırına tazim ve hürmet için, efendim, o hatırayı canlı tutmak için ve ilim meclisine, gaflet meclislerinden, efendim, gıybet dedikodu meclislerinden, o saatlerde boş boş lakırdı yapacağımız fuzuli yerlerden Allah için ilim meclisine, zikir meclisine adım atarak bir hicret, Allah için adım atmak ve o hicret anısına bu adımı atmak için Sinan Erdem'e çoluk, kadın, erkek, çoluk çocuk. Gelecek miyiz inşallah? İnşallah. Allah Hicri yılbaşımızı o gecede çok faziletli zikirlerle ve dualarla kutlamaya muvaffak eylesin. Amin.